Arkadaşlar soruda bize i karenin eksi 1 olduğu verilmiş. Yani bu soru karmaşık sayılarla alakalı bir soru. Rahat rahat karmaşık sayıları kullanabiliriz. Normalde diğer konularda biz hep reel sayılarda kalıyoruz. Karmaşık sayıya nadiren gireriz sorularda. Bunun için de bize i karenin eksi 1 olduğunu ya da karekök eksi 1'in i olduğunu belirtmesi gerekiyor. Bunun dışında genelde karmaşıklarla uğraşmayız. Şimdi ne yapmamız lazım? Z'nin bir a artı bi şeklinde karmaşık bir sayı olduğunu varsayıp bunu yerine koymamız gerekiyor normalde. Fakat burada direkt olarak bunu yazarsak işlemimiz çok fazla uzayacak. Önce bir uyanıklık yapalım. İ kare eksi 1'di değil mi? Hemen yazalım. İ kare eksi 1. Bu durumda 1'in eksi i kare olduğunu söyleyebiliriz. Gelip z kare artı 1 kısmında bu 1'in yerine eksi i kare yazalım. Ve üst tarafta 2 kare farkı z eksi i z artı i olarak gelsin. Payda da elimizde z eksi i vardı. Ne olacak? Z eksi i'leri sadeleştireceğiz ve sol tarafta z artı i kalacak. Diğer tarafta da 2 çarpı z'nin eşleniği artı 3. Bunu çözmek diğerini çözmekten daha basit. Z ne demiştik? A artı bi demiştik. Artı i koyduk. Z'nin eşleniğini yazalım. Eşlenik alırken karmaşık kısmın işareti değişiyordu. Önünde 2 var. Dağıttığımızda 2a eksi 2bi artı 3. Elimizdeki karmaşık sayıları düzenleyelim bir. A artı b artı 1 i oluyor. Ve 2a artı 3 eksi 2bi oluyor. Şimdi iki tane karmaşık sayının eşitliğini kullanıyoruz. Bu durumda arkadaşlar reel reele eşit olmalı. Yani a eşittir 2a artı 3 ve de sanal sanala eşit olmalı. Yani b artı 1 eşittir eksi 2b. Hemen çözdüğümüzde a'nın eksi 3 olduğunu yakaladık. Ve 3b eşittir eksi 1 deyip b'nin eksi 1 bölü 3 olduğunu yakaladık. A ve B tamam. Soru neyi sordu bize? Z karmaşık sayısının reel kısmı ile imajiner yani sanal kısmının çarpımını. Z karmaşık sayısının reel kısmı A. Hemen görüyorum burada. Sanal kısmı yani imajineri B, i'nin katsayısı. Yani aslında ben A ile B'nin çarpımını arıyormuşum. Güzel. A eksi 3, B eksi 1 bölü 3 ve bu ikisini çarptığımda o halde sorunun cevabı 1 yani C seçeneğidir.